Hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. <clears throat> Yeni bir videodan tekrar selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Mid oynuyoruz. Miles'le beraber girdik. S dört şu an Carmilla göster Carmilla aldı. Peki. Aslında mid oynayacaktım, pardon. Mid diyorum ya. A D C oynayacaktım. Adam bin altı yüz maç kırk dokuz oranı varmış. Sadece A D C biliyorum dedi. A D C bildiği de şüpheli. kırk dokuz oran. O yüzden bize mid kaldı. Böyle bir profesyonel plandan bakalım ne çıksak, nasıl bir build yapsak buna. Fırla olur mu buraya? Buraya saf girsek daha mantıklı. <clears throat> Sadece build ambleme bakalım. Hepsi aynı mı? Yani kimisi erken çıkmak istemiş, kimisi de fazla vurmak istemiş. Ee, build işimizi görür gibi ya. Aynen şu build işimizi görür. Sadece savaş büyüsünü saflaştır yapacağız. Belerick ulti bastığında falan. E, Akai var karşıda, ondan çıkmak için. Neobis kostümünü de almıştık. Boşa gitmesin bari, bir oynayalım bakalım. Aslında faşa da alabilirdik. Neyse. Bir kere Layla'yı aldık bile. Neden aldım onu da bilmiyorum. Sadece e, kostüm aklıma geldi ve boşa gitmesin dedim yani. Verdiğimiz para, aldığımız elmas boşa gitmesin dedim. Bir oynayalım dedim. Tekrardan hoş geldiniz. Pik ekranda da görmüş olduğunuz oyunu. Banları falan söyleyemedim. Unuttum. E, geri alıp bakabilirsiniz ne banlandığını. Anlık kaç? Neydi bizim ligimiz? kırk üç müydü? kırk beş kırk altı yıldız o civarlarda bir şey işte. Zafer olmaya çalışıyoruz. Aslında bir şey yok zafer yüce olmalı da işte. Girip sıralı oynamıyoruz. Öyle takılıyoruz sadece oyunda. Evet arkadaşlar, bu arada e, bu arada hemen bir reklam sıkıştırmak lazım. Açıklamada ONSRASHOP linki var. Şu an bir etkinlik yoktu. Elmas basamadım. Ama uzun zaman izliyorsanız beni biliyorsunuzdur ki elması ONSRASHOP'tan alıyoruz. Gömüyoruz kardeşim. Helal elmas. Sıkıntı yaşarsanız bana yazıyorsunuz. Hemen çözüyoruz muhabbeti. Elmas gelmezse falan filan. Hemen hallediyoruz hemen. Hiç sıkıntı yok. Problem yok. Böyle bir yardım edelim. İki tane vuralım. Karşımızda kim var? Faramis var. Faramis önden farm çekebilir mi bize karşı? Çekemez. Hatta biz bu adama farm aldırmayız bile. Yani şöyle birazcık beklesek. Şöyle minyon almaya geldiğinde seni darlasak. Yani gördüğünüz gibi bir tane minyon kaybedecek şimdi. Yani sadece lane'lerde yok. Sadece gold ve X P lane'de bu farm dondurma muhabbeti yok. Mid'de genelde minyona itip gitme isteği bulunduğu için sanki e, mid'de farm dondurulmuyormuş gibi, rakibe oynanmıyormuş gibi bir düşünce var insanlarda. Halbuki böyle bir şey yok. Ya mid'de de gayet rakibi böyle darlayabilirsiniz, farm aldırmayabilirsiniz. Adamı geri düşürebilirsiniz yani bu şekilde. Gördüğün gibi hiçbir şey alamıyor adam. Görüyor musun? Daha iki level yeni oldu lavuk, öyle bekler işte. E şimdi gengit atmanızın da pek bir mantığı yok yani. Ee, hani şu durumda rakibi ne güzel darlıyorsunuz. Şu adamı da darlayalım. Biraz beklemiştim.
Ama güzel can yeniliyor. Adam ikinci skilliyle. Ama yine de öldü. Güzel. Yani aslında daha zor bir maç olması gerekirken şu an basit bir şekilde başladık oyuna. Rakibin zaten isimlerden anlaşılıyor artık. Yıllarca oyun oynayınca <clears throat> adamın isminden, bayrağından, girdiği kostümden falan her şeyden anlayabiliyorsun adamın güzel mi kötü mü oynayacağını gerçekten. Bak bana inanın. Şu an rakip kötü yani. Güzel değil. Mesela Melisa'nın nickinde bir etrafta bir şey var ya, böyle değişik sembol koymuş. O sembolü koyuyorsa o adam bottur yani. Bak bildiğin bottur yani. Bildiğin bottur yani. Ondan sonra şey, Akai'nin yanına koyduğu şeylere bak. Çiçekler var. Bilmiyordur oynamayı. Öyle bir şey koyuyorsa oyunla alakası yoktur çok fazla. Artık bunları çözdük. Deneyimledik yani yeterince. Şu adamlara bir oynasak diyeceğim de. Ya bizim de hasar yetmiyor ya. Bu ne yapıyor? Görüyor musun tipleri? Miles ölme. Uçtu. Gidin la buradan. Yalnız takım da çok kötü. Rakip kötü diyoruz da takım da leş yani. Al birini vur diğerine ya. Öyle bir takım. Neyse, Blue bende mi kaldı? Kalmamış. Bunu kestik. Bu adamın da ölmesi lazım. Hadi la Granger. Bottaki vurdu. Pardon. Ama açık açık söyle. Vurduruyor adam. Adam bildiğin vurduruyor. Bota bir gidelim. Gidene kadar siteğimiz dolar. Şuradan kitap çıkalım. Kitaptan sonra parlayan asa adalet. Güzel güzel. Bu ilimiz fena değil. Ya şu an rakibe uygun yani. Böyle bu adam kayacak buraya elbette ki. Ulti ile geri çıktım. Yani biraz üstüme doğru çektim ama fazla gidemeyeceğim. Aynen. Siz de öleceğiniz değil mi kanka? Aynen. İyi bari. Kaç kill verdik? Bir kill verdik. iki aldık. Word mü? Word. Gelecek şimdi kuleden gold çekecek. İnşallah ölmezse. Manyet sıfır. Ulti basacak Akai, atlayacak üstüne. Julian'a doğru bir gidebiliriz ama midi ittikten sonra. Veya Faramis'i darlayabiliriz yine. Faramis üstteymiş. Hemen bir gidelim ya şöyle itip. Faramis'in önüne çıkabilir miyiz buradan? Selamünaleyküm. Böyle adamın birazcık canını sıkmak istiyorum. Biraz canı sıkılsın adamın. Şimdi dağıtayım, zaten hemen geliyor. Yok lan, o kadar oynamayacaktım. Niye ettin lan Miles? O kadar gitmeyecektim ki. Bir anda bana dönebilirler geriye. O yüzden çok da fazla üstlerine gitmemek lazım. Tamam, kaplumbağayı alsana direkt. Bu adam ulti basacak gibi.
Niye kaplumbağa mı? Granger niye bıraktı da kaplumbağayı? Darlamaya çalışıyorum da. Üstümüze atlayabilir. Abi baksana stun yesek bittik. Gerçi şeye basarız. Saf basarız. El tuttu. Geri çıktım. Melisa. Melisa. Ulti bastı adam refleksten. Bir de bir tur daha itelim. Bak bu adam flash attı. Flash atmasa ölebilirdi. Julian üstüme atlayacak. Çok belli. Tim dönüyor yine. Taki adama falan da oynayamayız. <clears throat> Desem ki Melisa gelirken şuradan adamı darlasak biraz falan. Üstümüze atlarsa ne ulti var ne saf var, ölürüz direkt. İlham var mı? Var. Kritik kasıyor bir de. Yani Melisa'ya birazcık dikkat etmek lazım. Anlık tekleyebilir yani adam. Glo onu da kesemedi. Çok iyi. Melisa'yı gerçekten darlamak lazım. beş K neredeyse farm atmış adam. Çok önde. Güzel. Sonunda bir kill aldık ya. sekiz asist bir kill. Güzel. İkinci kill. Bir tane de buna vurdum. Hatta az daha vurayım. Minyon hemen ölmüyor. Bunu da anlayamıyorum. Minyonlar bazen tek yiyor kuleden. Bazen de böyle yaşayacakları tutuyor. Herhalde dakikaya göre kulenin şeyi var. Hasarı falan artıyor, bir şey oluyor. Dakika beşten sonra minyonlar daha yavaş ölüyor gibi bir şey olabilir yani. Dakika beşe kadar bir durum var yani orada. Bilmiyorum, o kadar detaylı okumuyorum bu gelen güncellemeleri şeyleri. İlla ki bunun da bir açıklaması vardır. Mesela neymiş? Flash attıktan sonra hibrit savunma mı ne kazanıyormuşuz? Işından attıktan sonra. Ben bunu, bu bir etkinlik geldi ya, soru falan soruyor. Orada öğrendim. Flash attıktan sonra hibrit savunma mı ne bir şey kazanıyormuşuz. Eğer yanlış anlamadıysam öyleymiş. Ben bunu bilmiyordum. sekiz senedir oynayan bilmiyordum. Belki sonradan gelmiştir. Belki hep vardır. Ama varmış öyle bir şey. Fight aldılar ya. Güzel. iki sıfır on bir gidiyoruz. Bütün kill'lere katkımız var. on üç kill var. on bir asist, ikisi kill olarak bizde. Şu botu da açmak lazım. Kral gel. Yok yok gitme gel. Bir darlayayım ben seni. Darlayayım dedim, öldü. Botu da açalım. Gel gel botu da itelim. Beyler şş.
Hava çok sıcak değil mi ya? Bir anda bir ısındı. Bildiğin buhar vuruyor yüzümüze. Saat kaç? Saat iki buçuk. Yatıp uyuyacağız. Ondan sonra akşam kalkıp işe gideceğiz. Uyumak istiyorum. Okulun <laughs> okul var evin yanında. Sürekli çocuklar bağırıyor oradan, uyutmuyorlar da. Bir yandan da sıcak. Camı kapatsan olmuyor. Camı açsan olmuyor. Nasıl yapacağız? Acil taktik. Gelelim şuraya azıcık. Öldü. Güzel ya. Takım da gayet temiz oynadı yani. O yüzden sıkıntı yaşamadık. Bunun ya flash ya ulti bir şeyini. Böyle Faramis. Lan abi hasarını adamın ya. Ölmelisin artık. Hasmas bir şey almadı mı bu? Can çalamıyor. Komple kritik gitmiş. Has falan alsaydı bu kadar hasar atamazdı. Ama bu sefer de can çalamıyor. Bak tek atar. Tek atar ama can çalamıyor. Öyle bir durumda yani şu an. Bu kötü oldu. Bir tane satalım. Kutsalı gösterelim. Kutsal alalım. Belki dilek feneri yerine bir tane kış tacı yapabiliriz. Şimdilik kalsın. Tutarsın lan orayı Miles. Adamsın la Miles. La minyon gidiyor la Miles. Hadi bas oraya. Geliyoruz. Geliyoruz. Ultisi yok. Ulti süresi de atmıyor. Ha geldi ultisi. Oyna. Oyna sendeyim oyna. Ben adam burada diye şey yaptım da değildi. Lafım yok, o yüzden erken davranmam lazım. Ama bu niye ölmüyor? Bu ne yapıyor? Bu geri zekalı gibi oynuyor, affedersiniz de. Lan bak Melisa geliyor bak. Orada önünde. Önünde. Tim var. Abi çok fazla vuruyor ya. İyi iyi. beş bir on altı. on altı asist nedir abi? on altı la. Topla, takımın asistini toplasan iki kişi on altı yapıyor. dokuz beş on dört yapar. on altı on altı yapıyor zaten. Tek başımıza. Gelmeden şunu aman diyeyim, onu da ben aldım bak. Aman diyeyim çaldırmayalım bir şeyleri. Geri çıktım.
Yalnız sağlam oynuyoruz ha. Harbi diyorum bak. Yaptık bu sporu yani. Kimin hakkını hukukunu veriyoruz. Bu adam da öldü. Aa, aa ultim yok. Ben niye o kadar gittim? Benim ultim yokken ben neye güvendim de o kadar adım attım? Yanlış oynadım ya. Herhalde şey oynadık orayı. Otomatik oynadık. Yani ezber oynadık birazcık. Ultim zaten iki üç saniye var. Gidene kadar ultim döner tarzında düşünüp oynadık. Zortladık biraz. Dert değil, hallederiz. Maç bitmez zaten de. <clears throat> Adam çok önde. Artık kritik kasıyor Melisa, aşırı sıkıntı ya. Ben de oynuyordum kritik Melisa'yı. Bu aralar hiç oynamıyorum aslında, bir oynayayım. Bundan artık. Aa, bir can kaldı. Bak şu an oynayamam oraya. Tutayım kendimi, konuşarak oynayayım da ultim var yok diye ölmeyeyim. Buraya girersek ölürüz. Ultimiz yok. Şurası. Oğlum botu itsene ya geri zekalı. kırk dokuz oransın sana. Sana gold mecbur saldık. Adam bir Mia oynamış, bir X'ye oynamış. Başka çar yok ki zaten. Üstüne bir giderim ben bunun. Kay falan atlarsa sıkıntı yaşarız. Dayı sen bir öl ya. Aa, ne öldüm? Abi şunun tipine baksana. Yok abi, sadece farm tutmamız lazım. Başka hiçbir şey değil. Yoksa bu maçı vereceğiz. Oradan çıkacak karşısına. Ölürse. Finito eğer ölürse. Ki ölüyor da. Doğacağız mı? Güzel flash varmış. Ölseydi biterdi ama şimdi tutabilir yani. O minyonu kesebilir belki. Yok, yine mi bitti? Minyon ölsün artık. Tamam, tuttu. Hadi Glo. Abi takımdakilerin salaklığı görebiliyor musun? Ya bir tane Melisa'ya maç veriyoruz şu an. Yok abi, sadece minyon tutmamız lazım. Başka hiçbir şey değil.
Gel Lord. Abi adam hiçbir işe yaramıyor ki X Y'yle. Melisa'yı da kesmesi lazım yani X Y'yle. Darlıyorum adamı da. La X Y adamı kes la artık. Vur la bir hasarın olsun la. Ne item çıktın? Şunun çıktığı build'e bak. Çıktığı build'e bak. Tam bir geri zekalı build'i ya. Build'i düzgün olsa var ya her türlü kesmişti o adamı. Gök kıran almış gitmiş. Maymun herif ya. Gel vur şunu, öldü bu. Dilek fenerim var. Geride kalıp def atacağımız için önümüzde genelde Akai ve Belerick olacak. Dilek feneri daha mantıklı şu an. İnşallah yakalanmayız yani şu an. Melisa'ya. Yakalanırsak direkt yatış. Hiç oluru yok yani şu an olayın. Böyle bir güzel. Bunu da alalım, bitsin artık olay. Geri çıktım ultiyle. Al şunu. Ben artık doğru düzgün bir şeyler dönsün oyunda. Önümde burada. Tim yok. Biraz baitleyerek. Gel midden devam. Dayı niye çıkmıyorsunuz? O adama da iyi vurduk ha. Şurada, buna da iyi vurduk. Buna da iyi vurduk. Hepsine iyi vurduk. Melisa var şu an. Heh heh, yapacağın şey bu ya. Aferin lan sana. Öldüm. Allah öldüm ama kesersin onu. Abi bu adam ne yaşıyor ya? Bu adamın nasıl bir kafası var acaba? Nasıl bir kafası var acaba bu adamın? Ne yaşıyor, ne yiyor, ne içiyor ben anlamadım. Oksijen yerine azot mu soluyorsun kardeşim? Allah'tan Gloww güzel oynuyor. Çöküyorlar adamın üstüne de Melisa'yı kesiyoruz. Yoksa bitecek oyun direkt. Az şunun tipine bak ya. Maymunun eline telefon versen daha güzel oynardı X Y'yi. Ölmeyin ona. Ya sabır ya Rabbi ya sabır. Miles ölmez, ölümsüzlüğü var. Flash'ı var mı? Flash'ı yok. Ama ölmez orada.
Ya illa A D C alacağım dedi. Tanktan az farm atmış. Dakika on yedi daha on k farmı yok. Geri zekalının çıktığı build'e bak. Oğlum gök kıran sat sat. Gök kıran sat. Canavar avcısı al. Başka neyi bozuk? Midas hani neyse kalsın Midas. Hadi kaotik de iyi kalsın da. Canavar avcısı alması gerekiyor. Şart buraya, yoksa vuramaz ki. Tuttun onu. Çek bize. Çok iyisin. E vuruyorum da bir yandan da Melisa'yı. Heh, aferin geri zekalı. Kesti sonunda adamı. Güzel hasar attım. Ölsün de o. Kapatıyorum. Kapatıyorum ama bir daha skill deneyecek ama. Ah lan tutmadı. Ve ben de yakmam var ya. Kuleye ben vuramıyorum şu an. Ben vururum da minyon. Minyon yok. Öldü. Ölmedi. Lord. Yakmam var. Kule bana vuruyor adamlara vurduğum için. Kuleye vursam iyi vururdum. İyi hasarım var yani. Böyle rakip jungle Akai mi? Evet. Julian mı Akai mi? Bir emin olamadım. Öl lan artık. Ya sizin var ya. Öl o. <laughs> Abi ölmüyorlar. Bitiriyorum ben oyunu hadi. Onlar orada. Bitireyim oyunu. Minyon çıkacak ya. Ha bitti oyun. Allah'ın cezası seni. Ciddi misin ya? Ya ciddi misin? Minyonun biteceği yere bak ya. La kafayı yiyeceğim ya. La şu oyunu vereceğiz. Cidden çıldıracağım şimdi ha. Basa dön. İnşallah doğa rüzgarın da yok. Basa dön. Base dön artık. Base dön. Ne yapacaksın orada? Base at. Kanka neye vuracaksın? Nasıl bitireceksin oyunu? Ha abi bunlar ne yaşıyor? Ne yiyor? Ne içiyor? Şunun tipine bak. Allah'ım çek beni yanına. Bu nedir ya? La minyona vur artık. Ya sen ciddi misin? Kafayı yiyeceğim bak vallahi çıldıracağım. Öyle bir şey yok ya. Ya Allah belanızı versin sizin ya. Allah canınızı alsın. Bu nasıl bir salaklık ya?
Nasıl bir salaklık, ben aklım almıyor bu. Vallahi aklım almıyor. Ya on dört kilo almışsın Granger'la, nasıl beynin basmıyor yani o kuleyi kesemeyeceğin nasıl aklına gelmiyor anlamadım ki. Allah belanızı versin ya.